أنا راجع يا أغلى حبيب، بقول لك لا كده كفاية حبيبي، مهما كنت بغيب يا قلبك كنت ويايا. أنا راجع يا أغلى حبيب، بقول لك لا كده كفاية حبيبي، مهما كنت بغيب يا قلبك كنت ويايا. يوم ورا يوم حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك، ورؤيا بستنى قلبي يوم ورا يوم. حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك، يا ما استنى قلبي. أنا راجع يا أغلى حبيب، بقول لك لا كده كفاية حبيبي، مهما كنت بغيب يا قلبك كنت ويايا. أنا راجع يا أغلى حبيب، بقول لك لا كده كفاية حبيبي، مهما كنت بغيب يا قلبك كنت ويايا. يوم ورا يوم حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك، ورؤيا بستنى قلبي يوم ورا يوم. حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك، يا ما استنى قلبي.
Evet. Bir maceraya daha hazırlandık. Elhamdülillah. Bakalım istikamet nereye? Akhüseyin'e. Ciao. Kızçeler arkada hazır. Güneş modusuna girdiler ve gene kaybederler.
Bilemedim kadrini, veremedim kıymet. İster zalim eyle, ister
Nasıl? Evet. Ya. Bir eee, bir Akhüseyin macerasına daha çıktık kızlarla. Neredesiniz? Selin istemiyor gözükme. Bumba. Sen neredesin? Evet. Te kızçılarla bir deniz havası bir gezisi yapacağız Allah'ın izniyle. Böyle. Hatırladın mı? Küçüktün o zaman, bebeğiydin. Gel yanıma sen. Yaval. Go. Gene her zamanki gibi papasının elinde D J I Osmo üç paket ve güzel videolarla karşınızda olacağız. bir Mayıs ayından iki bin yirmi beşten selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Deniz boyundan. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, güvenli kalın. Güzel yemek yedikten sonra güneş batışını seyretmeye gidiyoruz arkadaşlar. Mahallede değiliz arkadaşlar, denizdeyiz.
Hadi hadi.
Vazgeç mahalleye gitmekten, denize gel. Çalacaklar onları.
Hem de kaç paralık, çabuk gidelim ama.
Selin, al yemenlerini. Evet.
Lop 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 lop. Bumba ayaklarını üşüyecek.
Çabuk çabuk gel bak ne yazdım çabuk.
Hani?
Hüseyin plus E lazımdı yapayım.
Vuracağım ayaklarına bak.
Elif bu dilek Elif.
Ayaklarını vuracağım.
<laughs> Bruh. Beni çek.
Bumba.
Bunlar da yok köpükler. O köpükler. Ben giderim.
Dur nereye? Durun acık.
Hayır. Ayaklarım üşüdü. Baba ver.
Dur acık.
Ver gerçekten. Dur açık ne video Mert'e.
Hadi. Evet. Bu tarafı ay. Akşam oldu. Bu tarafı hala güneş batışı. Şu farka bak, subhanallah. Evet. Bu arada da D J I Osmo üç paketini denemekteyim. Ne oldu?
Serin oldu. Gelin üşüdün mü?
Evet.
Veren
Hava serin oldu bu arada.
Yakin veren üşüdü.
Hava serin oldu. Hızla karavanımıza dönüyoruz. Bakalım nerede konaklayacağız?
Hı hı.
Bakalım nerede yatacağız? Zumbay. Zumbay.
Belki pizza.
Hı?
Soğuk.
Bir akşam gezisi Blankenberg'de, Belgia'da kızlarımla macera yaşıyoruz ve güneş batışı mı yapıyoruz.
Macera değil.
Bak de buraya park etseydik araba.
Ya dobre dorte.
Aman esle olacaktı.
Aman eslalcadı.
Gel gidelim normal yerde.
Hayır.
Yürüyün.
Yürü.
Yürüyün.
Abi.
Arkana.
Evet, macera yapacağız kızlarla şimdi.
Çok seviyorum.
Bakalım nereden geçeceğiz.
Çok seviyorum.
Evet. Şöyle arkasında çekelim. Yorgun geliyorlar. Bumba, kaçma çabuk yorkacaksın. Evet, Selin de böyle geliyor. Maceraya devam. Evet. Bir macera daha yaşayacağız. Bakalım nereye çıkacağız. Buradan böyle... Wow! Kızlar kom. Kıbrıs değil burası arkadaşlar. Türkiye'de değil. Belçika. Blankenbergen.
Ey yo.
Mooie uitzicht hè Bumba? Ee, Sevinç. Sorry. Ay bir tarafta.
Hayvan mı bu?
Hayvan değil ay.
Bak bak çabuk çabuk.
Hani hay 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 hay.
Çabuk he. He?
Köpek. Kedi.
Çok köpek var. Hayvan köpek.
Arkamda. <laughs> Yallah. <laughs> Hadi devam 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 devam. devam. Evet. Çok şükür kara e, düz yola indik kızlarla. Böyle böyle.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Maceramıza devam ediyoruz. Ak Hüseyin'imize geri dönüyoruz.
Evet.
Evet, Hüseyin Fikret taklıyor hanımefendi.
Hı hı. Bal yakili. Saat Hüseyinler.
Evet, her tarafta Hüseyinç olarak Hüseyinler.
Mamo, Mamo taşıyacağım mı?
Oo. Hayır.
Evet, günaydın. Bu gece konakladıktan sonra mobilomumuzda güzel sakin bir yerde. Şimdi güneş doğdu ve sıcak olmaya başladı. Kızlarla bir sabah yürüyüşü yapacağız. Yapacağız. Ve bu arada burada yasak gösteriyorum. Mobilhome yasağı. Koca her yerde tabela var. Lakin bu geceden beri burası doldu. Valla pazar günü. Polisler geziniyor, helikopterler geziniyor, bilmem. Bir şey oldu. Ambulans geldi ve e, oraya konuyor.
Ama ne oldu ne oldu?
Ik weet het niet. Birisine bir şey oldu galiba. Değil mi?
Hmm. Herhalde biri hastalandı.
Bak aşağı ineyim.
Ya da boğuldu. Hayır. De, acil.
E ne oldu şimdi anlamadım.
Güveni. Ciple gidiyor. De, doktorlar bindi cipe. İşin devam edeler arabayla.
Ne yapacaklar şimdi?
Bilmiyorum. E, o tarafa doğru bir yere giderler. Valla ve polis de geldi. Fitz'len. Aa, de buraya gele. U.
Bakalım mı ne oldu?
Ya bak buraya gelirler.
Ya ambulans var arkamızda.
Ya ne arkamızda? Aya.
Dur bakalım ne oldu?
Ya küni.
Abi, demin gördük biz adam e, yatağı da olmasın.
De bak da. Aa. Aa, sadece helikopter oraya kondu. Şimdi ambulansı geldi. Acil serviste şey getirdiler. Makine getirdiler. Kalp krizi herhalde geçirdi biri. Arkamızdaki olan ambulans geldi. Ve orada herhalde bir şey oldu. Geçmiş olsun.
Çabuk da değil.
Ayağa ya. Bak şimdi ambulans buraya geldi yolda. Helikopter oraya indi. Ciple buraya getirdi. Temamos da geliyor. Hmm. Orada restoranda herhalde bir şey oldu. Ha ya. E, apartmente veyahut da burada. Ya. E,